Hadi araya gitme ha.
Baba baba burada kızlar bana hasta. İnce sakal bıyık.
Agalar videoya geçmeden önce bugün akşam ERARoleplay'de olacağım. Sunucuda belki videoda çekebilirim. Haberiniz olsun. Hepinizi bekliyorum. Bomba güzel bir video çıkartalım. Açıklamayı Discord'larında bırakıyorum. Hepinizi saat yedide ERARoleplay'de galeride görmek istiyorum. Ben de orada olacağım oğlum, bak tekrardan diyorum. Bomba şeyler olacak. Düzeni bozmak yok ha. Kim kimden yerse amına.
Siz miydiniz kara para için?
Hı hı.
Alalım transferi. Kiralama belgesi verdiniz efendim.
Hı hı.
E, kara para demediniz mi?
Evet.
Senin kafanı sik.
Uf.
Tamamdır, transferiniz geçti şu an. Beyefendi.
Şunu da bozar mısınız ya?
Tamamdır. Bir geri çekebilir misiniz Beyazlı Bey?
Ah!
Bu hayat beni çok yordu.
Amara kororara mara horari. Battık. Oo dört bin dolar. Bunlar bu şehri sikeriz. Vay senin ana.
Kankam çıkar mısın?
Ha.
Karakola götürsene beni ya.
Açayım mı kelepçeyi?
Açsana kanka varsa.
Dön. Açıl.
Var mı anahtar? Siktir git amına sala.
Kelepçeli gel buraya.
Geldim.
Karakola sürsene kardeşim, sen de bir iyilik yaptın, devamını getir hadi de.
Harbi amına.
Siktirin gidin lan.
E siz siktirin lan amına kodum veletler. Siktir.
Kaç kaç kanka vurma bana vur.
Ananı sikeyim. Götün yiyor sonra vurursun bak. Hadi seniz oğlum erkeksiniz, inin aşağı gelin amına koyayım hadi.
Ya bir şey diyeceğim. Ya bir şey diyeceğim, gel bir gel.
Gelseniz amına kodumun evlatlar hadi gelin. Götü yiyen gelir amına sok. Gelsene amına kodum hadi. İkinizi de sikerim lan ben. Gelsene oğlum hadi. Korkanın çok.
Kanka ben bir şey diyeceğim.
Yardım edin. Yardım edin, beni bıçaklıyor. Yardım edin. Yardım edin. Kırık camla beni kovalıyor. Yardım edin. Polis bakar mısınız?
Aha, gel gel gel.
Tamam arkadaşlar bakar.
Ee, ben hastanede buldum.
Kanka bakmıyorlar, çözer misiniz?
Suçluydu zaten, buraya getirdim. Polis kelepçeyle de uyudu o sırada.
Tamam alayım ben arkadaş.
Alın siz arkadaş, cezasını kes. Görüşürüz kardeşim. Cezan bittiği zaman haberleşiriz.
Kanka çözer misin? Kanka rica etsem çözer misin? Kanka yok, yalan atıyor, yalan atıyor. Troll kası o.
<laughs> Bıkmaz mısın sen benden?
Hem benden hem çilemden bir gün bıkarsan ben.
Adamı aldılar amına.
Oldu lan adama?
Beyler devam edin. Devam edin. Devam edin beyler.
Ettim hadi.
Devam edin beyler.
Amcaoğlu ne yaptın adama?
İyi, sizin gibileri siktik işte.
Lan! Sen bizi nasıl bir işin içine sürüklüyorsun böyle?
Ya önemli bir iş var, onu yapacağız da.
Ben korkarım ha polisten, haberin olsun.
Fonları kaçıracağız.
Founder mı o ne? Cumhurbaşkanı gibi bir şey mi?
demek?
Cumhurbaşkanı, belediye başkanı gibi düşünsen. Oğlum hayatınızda hiç mi Minecraft sunucunuz olmadı?
Arkadaşı öldüreceğiz ya, bizim memur arkadaşı öldürmüş.
Öldürdüm evet, amına yarrağı kökledim.
Şimdi senin bir ağzına yarrağı köklü.
Hadi uğraşın şimdi beni arabadan indirmek için biraz.
Tamam.
<laughs> Oğlum.
Hadi oğlum indirebiliyorsanız indirin.
Peki şunu da indirsem.
O araçtan
Ah! Ah!
Baba alman lazım şu anda.
Bayım! Yardım et! Yardım et! Lütfen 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 lütfen!
Kovala kovala.
Kaç kaç! Kaç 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 kaç! Ah! Omzumdan vuruldum. Anam!
Yapma abi yapma, devam et. Bak abi kaç kaç. Geliyorlar geliyorlar. Oğlum sizi sikeceğiz lan, yüzleşeceğiz lan.
Gel lan buraya, daha ağzına yarra.
Oğlum gelin gelin oğlum. Vur abi vur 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 vur. Bak gel. Yatır yatır yatır. Ananı sikeyim ananı sikeyim. Yatır diğerini yatır diğerini yatır. Ananı sikeyim. Gelin lan gelin. Abi sık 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 sık.
Kaç kaç kaç.
Bir tane kaldı bir tane kaldı bir tane kaldı. Gel gel geliyor geliyor geliyor. Dön dön dön.
Geliyor geliyor geliyor. Dan dan. Dan dan dan. İkincisi var.
Lan bunlar revleniyor amına koyayım.
Kaç kaç kaç.
Ne oldu lan amına bastıklarım. Sakin ol.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Ağzına yarrağı köklüyorum dur. Ananı sikeyim ne oluyor?
Ne yapıyorsun? Ben sizdenim.
Bu, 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 bu çekti, bu çekti, bu çekti.
Silah çekti.
Yok yok memura sor.
Ya çektin demin de gördük.
Duvara yaslan, duvara yaslan, duvara yaslan.
Ben, ben de kaldırayım. Sakin ol. Amına koydum o silah kullanırken utanmadım.
Şefe sor.
Ya sikerim şefini seni de şimdi amına yarrağımı.
Şefim.
Ya, suspect can çekişiyor. Ağzına bir şeyler köklemeye çalışıyordu. Bakalım derdi neymiş.
Ne oluyor ya?
S A S tarafından tutuklusunuz. Sessiz kalma hakkına sahipsiniz. Konuşacağınız her şey mahkemede aleyhinize delil olarak kullanılacaktır. Avukat tut tutma hakkınız vardır. Avukat tutacak paranız yoksa devlet size avukat atayacaktır. Hakkınız okunmuştur. Ka kabul ediyor musunuz?
Hayır.
S A S tarafından tutuklusunuz. Sessiz kalma hakkına sahipsiniz. Konuşacağınız her şey mahkemede aleyhinize delil olarak kullanılacaktır. Avukat tut tutma hakkınız vardır. Avukat tutacak paranız yoksa devlet size avukat atayacaktır. Haklarınızı okudum, kabul ediyor musunuz?
Hayır.
Yavaş git yavaş, çek sağa. Çek sağa bekle.
S A S tarafından tutuklusunuz. Sessiz
Hayır.
Tamam halledilse bekle, dur dur bekle. Alalım onu. Adam kaldı orada. Patladılar çocuğa. Oğlum çocuğu harcadılar. Allah belanı vermesin.
Oo, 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 oo.
Ya şimdi gideceğiz, bize de kafamıza sıkacaklar. Ben sivil olarak rahatsızım.
Elleri kaldırın. Elleri kaldırın.
Nasıl kaldırayım amına koyayım?
Kaldırın lan elinizi, adamın canını sıkmayın bak ha. Şefim vur vur. Bak son bir tane bak dur. Al suspect down. Ananı sikeyim. Size güveniyorum memurum, sizde. Hayır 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 sakın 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 sakın.
Korkma yanında ben.
Abi bizim hak üçüncü okunacak da okunmadı, direkt buraya koydunuz. Ezvin şey açarsanız kelepçeyi olur.
Nasıl yani?
Üçüncüyü okumadan buraya soktunuz.
İki kere okudular.
Yok hayır, okuyacağım tekrar.
Hayır abi içeriye soktum mu? Var mı böyle bir şey? Var mı böyle bir şey?
Var mı?
Nerede görülmüş beleşten böyle hamsi sikmek? Biz serbestsiz abi şu an. Söylediklerim işe yaradı lan, serbest bırakıyor şu an. Harbi serbest.
Üstünüz aranacak.
Tamam.
Üstün burada mı aranacak yani? Kodesti aranmayacak mı?
Polisim sıkıyorlar, ilgilenin. Amı götü de attı bunu.
Ney?
Ananı sik. Ne oluyor lan? Vay senin ana. Alo bayım buyurun. Kaya ailesi mekanik demişsiniz. Doğru yer.
Ay, gelebilir miyim? Müsaitseniz.
Kaya ailesi değildi. Galerinin karşısında direkt Benis var ya. Oraya gelelim. Biz oraya taşındık.
Tamam.
Ananı sikeyim. Bayım rica etsem acaba beni iskeleden alır mısınız? Araçlarımız çekilmiş de bizim.
Geliyorum geliyorum. Hemen geliyorum.
Tamamdır bekliyorum. Sen gel, senin arabayı ben bir gaps edeyim.
Durun durun durun. Gidelim dümdüz galeriye. Bu aracı mı yapacaktık?
Mavi boyayacağız mat.
Mat mavi. Aile misiniz siz?
Aynen Eternal.
Eternal ailesi. Aile indirimi de yapayım ben.
Ha, teşekkür ederim.
Kaç kişi sizin aile?
Valla yirmi beş falan varız ya.
Dün siz ama bayağı aktiftiniz ha. Bayağı ortalığı ağla şey yaptınız, ağlattınız.
Doğrudur.
Sizin hakkınızda pek kulağımıza böyle legal şeyler gelmiyor. Hep illegal çeviriyorsunuz galiba.
Olabilir. Kanşobumuzda size indirim yaparız. Ben patron yardımcısıyım.
Ben yalnız gezerim, yalnız yaşarım, yalnız ölürüm.
Şu araya gireceğiz arkada bakın.
Araba biraz kötü dönüyor, pardon.
Hiç sıkıntı yok. Ee, mavi olacak değil mi sadece? Patron bey. Mavi olacak dediniz. Anahtar alabilir miyim?
Tabii ki bir dakika.
Çok sağ olun.
Ben sorun değil, sorun değil.
Şöyle. Gelin bayım buraya. Üstünüzdeki maviden mi olsun?
Aynen aynen aynısı şu arkamdakinin.
Tamamdır. Şöyle mavi ben şöyle bir yaptım mavi. Başka bir şey yapılacak mı?
Bende gözükmüyor da. Yok.
Aa, dur bir daha yapalım. Ha, bugün yeni gelen şey bu. Gözlerini e, hemen hızlı bir şekilde uyuyup gelsene. Çok hızlı ol ama. Burada problem var. Çok hızlı bir şekilde uyuyup gelmen lazım.
Tamam.
Bekliyorum burada. <laughs> Ananı sikeyim olayı. Güzel araba, güzel araba. Eternal ailesinden bize bir donate araba geldi. Ananı sikeyim, ne oldu? Ah, aman, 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 aman.
Düzgün sür lan aracını.
Siktir git lan senin de amına koyayım. Amına yarrağı bastıracak illa bana burada amına koyayım.
Polis departmanı konuşuyor. Aracı sadece kontağı kapat.
Ha siktir lan.
Ha siktir lan yavşak. Senin anan avradını.
Ona ne oldu? Bir buçuk F P S amına koydum. Gelemiyor daha. Oo oo o nasıl ekran kartı amına koyayım? Bir pazardan mı alır? Ba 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 ba. Gel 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 gel. Seni öyle patlatacağım ki o bilgisayar da patlayacak. Ne oldu? elli defa geçti aynı yerden amına. Gelin gelin buyurun. Ha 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 sıkı. Vay senin o dallığına koyayım. Ananı s**.